24 Ocak 1993'te Ankara'da evinin önünde aracına yerleştirilen bombanın patlaması sonucu suikaste kurban giden araştırmacı gazeteci yazar Uğur Mumcu, ölümünün 33. yılında Edirne'de anıldı. Selimiye Meydanı'nda toplanan kortej, Edirne Belediye Bandosu eşliğinde Atatürk Anıtı'na yürüdü. Saygı duruşu ve İstiklal Marşı'nın ardından tören, Uğur Mumcu Parkı'ndaki anıt önünde devam etti. Anma programına Edirne Belediye Başkanı Filiz Gencan, CHP Edirne İl Başkanı Yücel Balkanlı, CHP Edirne Merkez İlçe Başkanı Volkan Akgüngör, Atatürkçü Düşünce Derneği Edirne Şube Başkanı Celil Özcan ve çok sayıda sivil toplum kuruluşu temsilcisi katıldı. Törende konuşan Atatürkçü Düşünce Derneği Edirne Şube Başkanı Celil Özcan, Uğur Mumcu'nun laiklik ve demokrasi mücadelesinin simge isimlerinden biri olduğunu belirterek, Uğur Mumcu'yu ve aydınlanma şehitlerimizi unutturmayacağız dedi.
4 Ocak 1993 günü Ankara'da Karlı Sokak'ta evinin önünde arabasına konulan bombanın patlaması sonucu suikaste kurban giden laikliğin ve demokrasinin yılmaz savunucusu, kalpaksız kuvacımız Uğur Mumcu'yu saygıyla anıyoruz.
Konuşmanın ardından Uğur Mumcu anıtına karanfiller bırakıldı. Tören alkışlarla sona erdi.